Tamam hocam. Üçüncü maddede kalmıştık.
Üçüncü madde, alkollü içkilerin toplumda yaygın olarak kullanılması ve şiddet uygulayan insanların rahatlıkla yaşadığımız toplumda alkollü içkilere ulaşması ve bunu e, meşru görerek e, içmesi. E, bugün e, nedense bunun üzerinde durulmuyor. E, nasıl bir e, e, kadına e, şiddete muhalif kadın e, toplulukları var anlamakta güçlük çekiyorum. E, herkes biliyor ki trafik kazalarında da, cinayetlerde de, kavgalarda da, aile içi ve dışı şiddette de en önemli rolü oynayan faktörlerden bir tanesi alkollü içkilerdir. E peki siz alkollü içkileri her köşe başında satarsanız, her köşe başında e, alkollü içkileri alıp da evinde sofra kurma imkanına sahip olan insanlar ya da her köşe başında bir meyhanede içip de eve e, gelen e, insanlar bu şiddetleri uygularlar. Bunu nasıl engelleyeceksiniz? Çünkü akıllı insan şiddete başvurmaz. E, alkollü içkileri alan insanların akılları başlarında değildir. Zaten alkollü içkilerin İslam'da haram olmasının sebebi aklı gidermesi sebebiyledir. Hı hı. Ve bugün dünya iki yüzlüdür. E, bu noktada aşağılıktır. Efendim kokain haram, esrar haram, bilmem ne haram, yani yasak, yasak ve bunlar toplumda suç. E peki alkollü içkiler, yani esrardan, kokainden, eroinden bunlar yasak da diğerleri niçin meşru? Bu üç. Eğer biz e, şiddetin önüne geçmek istiyorsak insanlara Allah inancı, ahiret sorumluluğu, ebedi hayatın ceza ve mükafatını aşılamak, e, etkili ceza yöntemi, yani yapılana birebir ceza uygulamak.
Bunu da ortadan kalkın.
Bu arada tabii af ve tazminat yetenekleri var. Alkollü içkilere karşı etkin bir mücadele başlatmak.